Ben yanmak istiyorum. Dedim hayırlı cehennemler. Bir gün bir genç geldi. Sabah kahvaltı yapıyor kardeşler. Ben de oturdum kahvaltıya. Dedim bu kardeşimizi yeni görüyorum. Misafirimiz de. Adın dedim delikanlı. Ramazan dedi. Ramazan dedim, sen Ramazan'da çok oruç tutarsın dedi. <laughs> Ramazan olduğuna göre adında. Maalesef dedi hiç tutmuyorum. Neden ya dedim. İnanmıyorum ki tutayım dedi. Niye inanmıyorum be oğlum dedim. Niye inanmıyorsun? Sen şimdi beni gördün mü? Gördüm. Benim varlığıma inandın mı? Tabii dedi. Benim varlığıma inandıysan beni var edenle de inanacaksın mecburen. Çünkü fiil faili gösterir. Kitap katibi, şiir şaibi. Baktım bir iki soru sordu. Cevap verdim. Ters sorular soruyor. Kaderle maderle falan. Bir iki tane daha sordu. Onları da cevapladım. Sorusu kalmadı. Ne dedi biliyor musun? Hocam dedi benim cehennemime mani olma. Vallahi böyle. Kitap hakkı için. Cehennemime mani olma dedi. Ben yanmak istiyorum dedi. Dedim hayırlı cehennemler. O cehennem sana mübarek olsun. Muannit, mütemerrit. Bak iki çeşit kafir var. Bir kafir bilgisizliğinden düşmüş. Biri de inadından. Muannit, mütemerrit.